Herkese merhaba. Gelin bugün öğretmenlerin hayatını, özellikle de bilgiye ulaşma şeklini kökten değiştirebilecek bir araca yakından bakalım. Perplexity yapay zekası. Bakalım öğretmenler için tam olarak ne sunuyor? Hep birlikte keşfedelim. Şimdi size bir soru. Bir öğretmenin en büyük zorluklarından biri ne olabilir sizce? Hani şöyle bir düşününce bu soru çok basit gibi duruyor ama aslında her gün ders hazırlarken verilen o görünmez mücadelenin ta kendisi. İşte o bahsettiğimiz günlük mücadele tam olarak bu. Bir yandan doğru bilgiyi bulacaksın, sonra o karmaşık konuyu alıp basitleştireceksin, bir de üstüne güvenilir kaynak göstermen lazım. E tabi bütün bunları da kısıtlı bir zamanda yapman gerekiyor. Özellikle mesela ilkokul öğretmenlerini düşünün. Onlar için ders hazırlığı bazen içinden çıkılmaz bir labirente dönüşebiliyor. İşte tam da bu zorlukların ortasında sahneye biraz farklı bir asistan çıkıyor. Şimdi alıştığımız yapay zeka araçlarından bambaşka bir mantıkla çalışan Perplexity AI'ya bir göz atalım. Peki nedir bu Perplexity AI? Aslında cevaplar üreten bir yapay zeka uygulaması ama çok kritik bir farkı var. Size anlık, yani gerçek zamanlı bilgi veriyor ve en önemlisi bu bilgiyi nereden aldığını her zaman gösteriyor. İşte bu kaynak gösterme olayı var ya, işte bu onu eğitimciler için gerçekten paha biçilmez yapıyor. Tamam, teoriyi bırakalım da pratiğe bakalım biraz. Bu aracın bir sınıfta, gerçek hayatta nasıl çalıştığını görmek için hepimizin aşina olduğu bir senaryoyu ele alalım. Hani o basit görünen ama açıklaması aslında hiç de kolay olmayan sorulardan biri var ya, dünya neden yuvarlak? Hadi bakalım. İşte o klasik öğrenci sorusu değil mi? Hepimiz duymuşuzdur. Öğretmenim, dünya neden yuvarlak? Yani çocuklara anlatması gereken çok yaygın bir soru ama bilimsel olarak arkası dolu, karmaşık bir kavram. Ve işte yapay zekanın saniyeler içinde verdiği cevap. Dünya yuvarlaktır çünkü yer çekimi her şeyi merkezine eşit şekilde çeker ve bir küre oluşturur. Bakın ne kadar net, ne kadar kısa ve en güzeli bir çocuğun anlayabileceği kadar basit. İşte bu bir öğretmen için resmen altın değerinde bir başlangıç. Cevap harika, tamam ama durun bir dakika. Bu bilgiye öyle hemen güvenebilir miyiz? İşte bu soru, yapay zekadan gelen her türlü içerik için hepimizin aklına takılan o en temel endişe aslında. Ve işte tam bu noktada Perplexity bütün oyunu değiştiriyor. Size bu cevabı verirken durmuyor. Aynı zamanda bu bilgiyi hangi bilimsel kaynaktan aldığını da önünüze koyuyor. Yani size sadece bir cevap vermiyor, cevabın kanıtını da sunuyor. İşte bu da bizi güven meselesinin tam kalbine getiriyor.
Peki bu kaynak gösterme özelliği neden bu kadar önemli? Gelin bunu daha iyi anlamak için küçük bir karşılaştırma yapalım. Şimdi bildiğimiz geleneksel yapay zeka modellerini düşünelim. Onlar genellikle bir kara kutu gibi çalışır, değil mi? Cevap gelir ama o cevabın nereden, hangi veriden geldiğini tam olarak bilemezsiniz. Bu da neye yol açar? Kaynak belirsizliğine, hatta potansiyel yanlışlıklara. Perplexity ise tam tersini yapıyor. Kaynakları açıkça gösteriyor. Bu da doğrulanabilir bilgi, yani şeffaflık demek. Kısacası bir yanda belirsizlik, diğer yanda ise cam gibi bir şeffaflık var. Eğitim söz konusu olduğunda siz hangisini seçerdiniz? İşte bu şeffaflık sınıfta çok somut bir güven ortamı yaratıyor. Bir kere öğretmen anlattığı şeyin doğruluğundan %100 emin oluyor. Öğrenci tarafındansa bilginin bir kaynaktan geldiğini görüyor ve bu da onun eleştirel düşünme becerisini geliştiriyor. Yani bu durum tam anlamıyla bir kazan kazan durumu. Peki, tamam, bu güven ortamı harika ama bu durum ders hazırlığı sürecini nasıl değiştiriyor? Aslında burada bir devrimden bahsediyoruz. Çünkü bu sadece bir araç değil, eğitimcileri gerçekten de güçlendiren bir şey. Gelin şimdi bir öğretmenin iş akışını nasıl baştan aşağı değiştirebileceğine bir bakalım.
Faydalarını şöyle bir özetlersek, artık öğretmenler öğrencilerinin seviyesine tam uygun, özelleştirilmiş içerikler hazırlayabiliyor, kullandıkları bilginin hem doğru hem de güncel olduğundan eminler. Hani o saatler süren ders hazırlığı vardı ya, işte o süreç inanılmaz basitleşiyor. Ve bence en önemlisi, sınıfa girdiklerinde anlattıkları konuya tamamen hakim oluyorlar ve kendilerine güveniyorlar.
İşte size öğretmenler için yeni, süper verimli ve güvenilir bir iş akışı. Bakın ne kadar basit. Birinci adım, karmaşık bir soruyu sor. İkinci adım, basit ve net bir cevapla öğren. Üçüncü adım, verilen kaynağı kontrol edip doğrula. Ve son adım, sınıfa girip bu bilgiyi güvenle öğret. Hepsi bu kadar. Dört basit adım. Peki tüm bunlara bakınca acaba eğitimde güvenilir bilginin geleceği tam olarak bu mu? Yani bu tür araçlar doğru kullanıldığında sadece ders hazırlığını kolaylaştırmakla kalmaz, belki de öğrencilerle olan ilişkimizi, hatta onlara bilgiye nasıl yaklaşmaları gerektiğini öğretme şeklimizi bile dönüştürebilir. Bunu düşünmek bile gerçekten heyecan verici. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.